Klopilog 46. günden hepinize günaydın. Sabah kafeyi erken açtığımız için evde kahvaltı yapamıyoruz. O yüzden bugün annem bize kahvaltı hazırlamış. Termosa çay bile koymuştu. O yüzden bugün güzel bir kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra da Furkan'la kendime kahve hazırladım. Kış bahçesinde kahvelerimizi içtikten sonra gelen ilk siparişleri hazırlamak için bara geçiyoruz. Bursa'da artık havalar biraz soğumaya başladı. O yüzden sıcak kahve siparişlerimiz de gelmeye başladı. Yaz aylarını çok seviyorum ama bence ben kış insanıyım. O yüzden havaların soğumasına aşırı sevindim. Hazırladığımız siparişleri Furkan servis ederken ben de gelen diğer kahve siparişlerimi hazırladım. Tek tek servis ettik. Furkan'la birlikte işlerimiz biraz hafifleyince depoya gidiyoruz. Depo inanılmaz karışıyor. O yüzden sürekli toplamak zorunda kalıyoruz. Bugün Furkan'dan önce acıktım. O yüzden erkenden yemeğimi tek başıma yedim. Akşama doğru kardeşim geldi. Bardak altlığı almış. Taşları kendin yapıştırıyorsun. Biraz onu yaptık. Daha sonra tatlı yedik. Günün son siparişlerini de servis ettikten sonra kapanışa geçiyoruz. Ben her yeri foşur foşur yıkadıktan sonra bütün ışıkları kapatıyorum. Ve artık kafeden ayrılıyoruz. Bugünümüz de bu şekilde geçti. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.